Sare.
Baba. Baba ya.
Hadi. Şimdi bu kadar çok balonumuz var. Ne yapacağız? Onları rengine göre koyalım, hadi bakalım.
Buralar içine.
Sare hadi topla koy. Sarıyı sarıya, pembeyi pembeye. Aferin.
Ama yanlış.
Yanlış koydun, yanlış koydun. Çabuk çabuk düzelt hemen. Hadi Sare, yeşili yeşile. Af kızım koysana. Koy aşkım koy. Oraya koy.
Allah yanlış olacak bak.
Aferin.
Ya.
Yeşil de koyacak Sare.
Ya.
Hoppa. Hadi bakalım.
Bir tane düşman öldü.
Aferin kızım. Hadi koy onu yerine.
Bak top şirketi.
Aferin. Tamam. Hadi Sare gel balon al buradan.
Yanlış ya. Yanlış koydum.
Düzelt hemen oğlum. Hemen düzeltin. Hadi kızım onu nereye koyacaksın? Aferin kızıma.
Buraya. Pembeler.
Aferin oğlum. Topla pembeleri.
Buraya. Pembeler buraya. Yeşiller.
Aferin sana.
Yeşiller buraya. Gidesi.
Aferin. At bakayım onu da yerine.
Yeşil.
Sarı renk o.
Sarı.
At bakalım.
Sarı.
Hadi Sare az kaldı. Bak. Aha giriyor giriyor giriyor.
Sarı.
Girdi.
Sarı.
Aferin sana. Oo, artistik mi yapıyorsun? Tamam. Sarı balonum var. Tamam. Çıldırma kız. Çıldırma. Yavaş. Sakin. Dağıttınız. Sare ne oldu? Sare. O balonu getir yerine koy Sare.
Ne?
Yerine koy balonu. Abi dağıtıyor bak. Sare hepsi dağıldı. Hepsi dağıldı Sare.
Ben yapmıyorum.
Hepsi dağıldı balonların.
Baba.
Bir de sarı yanlış koymuş.
Yanlış koymamış. Siz dağıttığınızda yaptı. Sare hepsini bak doğru yerlere koyuyor. Bak gördün mü bak.
Ay dur. Yanlış.
Aferin çak.
Buraya koydum ben de. Yeşiller buraya.
Yeşiller yeşili oğlum.
Şişiyor.
Sarılar sarıya.
Ah.
Pembeler pembeye.
Tabii.
Hepsini koy bakayım.
Oh, oh, oh.
Sare pembe nerede?
Sen ödemeni yapıyorsun.
Orada mı? Nerede? Lan helal olsun sana be. Hadi devam et, şımarma.
Aa, yanlış.
Hadi bakayım topla bakayım balonları.
Ya. Miau. Miau. 3, 4, 4, 4.
Bak Sare hepsinin rengini biliyor ha.
Yeşil. Yeşil.
Sare ne yaptın?
Yeşil.
Aferin kızım. Neresi o?
Bırak. Pembeleri. Pembeleri. Bu da pembeler.
Hadi bakalım hadi. Hoppa abisi yapma.
Ya.
Yavaş oğlum. Hadi götür kızım, pembeyi pembeye at.
Yeşiller buraya.
Sarıyı sarıya atın. Sarı nerede kızım?
Burada bu sarı.
Aferin. Aferin benim oğluma. Ama düştü.
Ya.
Pembesini de atarmış.
Ya.
Kızım pembeleri de atarmış. At bakalım yerine.
Aa!
Abisi çektirme dur. Bırak Sare'nin istediği yerde kalsın. Abiciğim. Ha tamam bırakalım orada kalsın.
Benimkisi
Seninkini de oraya koy. Tamam seninkini de yanına koy.
şöyle.
Tamam ver. Ha, öyle koy. Aferin. Ha, yan yana dursunlar. Aferin size.
Anlara konuşsunlar.
Sarem. Hadi bakayım koş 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 al bir tane. Hop gidiyor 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 gidiyor.
Oh.
Aferin.
Oh.
Muhammed o yeşil bir tane balon var arada.
Ha?
Arada yeşil balon var.
Oh, yeşiller.
Düştü. Ne oldu kızım?
Bak.
Aferin size. Sarı balon nerede var? Bak balon var. Bak balon var. Oo, aldı abi aldı tamam.
Sarı geldi. Evet. Aşırı.
Ver şunu ver. Versene. Mavi.
Tamam bırak bırak. Götürsün koysun yerine. Aferin, düzenli oldu kızım benim. Benim kızım düzenli oldu. Sare pembelerin arasına sarı karıştı. Al bakalım. Aferin.
Al.
Abo balon bitti.
Al.
Balon bitti. Oğlum dağıtma la, dağıtma. Tüh, gitti hepsi. Çılgın Sare. Of of of, yapmayın.
Yeşiller arasına pembeyi de koyuyorum.
Koy bakayım. Sare anlayacak mı? Sare bak, burada bir yanlışlık mı var?
Pembeler yeşil.
Abisi bak, kızı çıldırtma. Kızım dök onu yere.
Dök sen onları.
Tamam.
Alıyorum.
Kartonu yerine koyalım. Ver bakayım, ben koyarım kızım.
Kurt.
Hoppa.
Kurt.
Al şu içindekini de.
Kurt. Kurt.
Al içindeki balonu.
Kurt.
Hoppa değil kız. Al balonu.
Ay yok. Kurt.
Al balonunu.
Kurt. Ay ay. Kurt. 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 Kurt.
Hoppa.
Kurt. Kurt.
Hop hop hoppa.
Kurt.
Sare.
Kurt.
1, 2,
Kurt.
3.
3.
Hoppa. Bak gördün mü? Bütün balonlar çıktı.
Bir de balonlar çıktı. Bak. Pembeler buraya.
Koy pembelerini de. Kızım ne yaptın? Bütün balonları topladın mı? Sare topladın mı? Hoppa.
Sarılar bunun içine. Mami dur. Aa, dedi anahtarı kırıyor. Abi. Abi bütün balonları bu.
Tamam dur. Şimdi kutuların yerini değiştirelim. Sen o kutuyu da diğer tarafa koy. Sare. Yeşil hangisi kızım?
Burada. Bu yeşil. Bak bu yeşil.
Tamam o yeşil. Aferin benim oğluma.
Pembe çok büyük.
Şimdi Sare'ye de gösterelim.
Ben şimdi yanlış yapacağız.
Onu buraya boşalt. Yere boşalt. Son kez toplayın onları. Tamam. Yere boşalt oğlum.
Diğeri de biliyor. Yeşiller buraya.
Bir dakika oğlum.
Yeşiller buraya.
Dur oğlum dur. Bekle. Önce bir Sare'ye yaptıralım. Bakalım Sare biliyor mu renkleri?
Tamam.
Sare hadi topla.
Hadi topla. Topla.
Tamam bırak bırak. Yere bırak.
Dökeyim şunları.
Tamam. Sare topla bakayım.
Ne?
Tamam. Malzemeyi toplaman lazım.
Malzemeyi topla. Biraz sonra sonra patlatacağız.
Ne?
Sonra bu kanaldan sonra patlatacağız bu kanalı.
Patlatmak mı istiyorsunuz balonları?
Aha.
Az sonra patlatırsınız. Şimdi değil.
Yeşiller buraya.
Tamam. Sare ne yapıyorsun kızım? Sare bandı aldı.
Ha? Hadi bak.
Bandı aldı kızım. Ver bakayım kızım.
Hayır.
Hayır diyor. Tamam bırak kalsın onda. Tamam oğlum topla bakayım şeyleri de kaldıralım artık.
Patlatın.
Hayır patlatma. Patlatma.
Bam bam bam.
Yerlerine koy.
Ben bunları buraya koymuşum.
Pembe mi o?
Aha.
Koy pembelerini. Yeşillerini de aynı yere koy.
Bak bak bak.
Sarem hadi. Hadi koy kızım hepsini.
Artık baba niye patlatmıyoruz?
Hoppa.
Niye patlatmıyoruz?
Aha.
Niye patlatmıyoruz baba?
Niye patlatalım oğlum?
Ya
Oynuyoruz. İşte hepsi orada.
patlatalım be. Baba. Patlatalım be, bir şey olmaz. Ha?
Sare.
Patlatalım mı? Ha?
Sare kutuları illa dökecek. Ne yaptın kızım?
Patlatalım mı? Ha, patlatalım mı baba?
Kaldır bakalım kutunu. Kutunu kaldır.
Baksana.
Hadi bakalım. Sare hadi tut. Al yapıştır Sare. Aha Sare.
Aha!
Aha.
Aha! Aha! Çekil!
Hoppa.
Kesin! Çekil! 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 Çekil!
Tamam. Sare hadi sen de kızım yap. Ne oldu? Soğudun mu? Hoppa.
Hoppa!
Hoppa. Hoppa.
Arkadan.
Hoppa. Hoppa. Sare'ye balon atacağım. Hepsini atacağım Sare'ye. Al sana.
Baba! Baba!
Al sana Sare. Al. Heh.
Al sen.
Attırıverin, attırıverin.
Patlatalım baba.
Tamam mı? O zaman bay bay diyelim. Hadi tamam.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Oo.